Değerli bir gazeteci bir tek şeyini e, hukuk devletinin sağlanamamış olmasından dedi. Özellikle vurgulayarak söylüyorum. Hukuk devletinin sağlanamamış olmasından değil, hukuk devletinin bilerek, isteyerek ortadan kaldırılmış olmasından kaynaklanıyor. Yoksa bu ülke hukuk devletini gerçekten sağladı. Hukuk devleti demek yanlış hiçbir kararın verilmemesi demek değildir. Yanlış karar da verebilir mahkemeler. Hatalı kararlar da verebilir. Kötü hakimler de çıkabilir. Ama hukuk devletini sağlanmış bir ülkede bilerek, isteyerek getireceğin hukuksal ve siyasal düzeni e, amaçlayarak tamamen ortadan kaldırmak başka bir şeydir. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Bir de şu karışıklığı mutlaka giderelim istiyorum. Dediğim gibi kırk üç mü kırk dört yıllık mı ne akademisyen olarak şunu söyleyeyim. Türkiye'de iktidarın yaptığı hiçbir şey, hiçbir şeyin karşılığı değil. Türkiye'de yirmi sekiz Şubat diye bir şey tamamıyla, bunun bana yol su elektrik olarak dönebileceğini biliyorum ama biraz daha e, net söylemek gerektiği için bir uydurmadır. yirmi sekiz Şubat diye bir uydurma vardır. Neden? yirmi sekiz Şubat'ta gerçekten ve gerçekten iki üç tane şey çok yanlış yapılmıştır. O nedir? Askerlerin e, çocuğunun nikahına gitmek isteyen ordu evinde olan insana başörtüsünü çıkartması gerektiğini söylemesi. Yine askerlerin çocuğunun mürüvvetini görecek veya e, yeminini görecek. Ordu evine girecek, hayır ordu evine diyorum, kışlaya girecek, hayır başörtüsüyle giremezsiniz denmesi. Bunun dışında Türkiye'de Şevki Yılmaz rezilliğini yaşadık. Ali Kalkancı'yı yaşadık. Bunların hepsini yaşadık. Tarikatların, cemaatlerin şimdi gayet normal oldu. Milli eğitime girdiğini, başbakanlığa girdiğini gördük. Bunlara karşı siyasal iktidarlar ne yaptı? Hiçbir şey yapmadı. Şeyi gördük. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi diyoruz bugün. Derde düşünce gidiyoruz ona. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Refah Partisi'nin kapatılması davası için ne dedi?
Evet.
Aa, faşist Anayasa Mahkemesi, siz ne yapmışsınız mı dedi? Yoksa haklı kapatmışsınız mı dedi. Şimdi efendim Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi de e, şey düzenin bir sonucudur dersek ayrı.
Haklı dedi.
Ama Türkiye'de bir uydurmadır.
Peki.
Yine bu uydurma yarı ve sahte aydınlar vasıtasıyla Türkiye'ye bak ne yapsın adamlar diye getirilmiştir. Hepsini gördük, hepsini. Türk vatandaşı olmadığı için gizlice Amerikan vatandaşlığına geçtiği için Kavakçı'yı e, şeyini ne, vatandaşlığını düşürdük. Şimdi o Kavakçı bütün ailesiyle beraber Türkiye Cumhuriyeti'ni yöneten on beş yirmi kişiden biri. Bunlar üstünü örterek söylememiz hukuk devleti bilerek ortadan kaldırıldı.
Peki. Süremiz doldu Süleyman Bey. Evet.
E, maalesef bu duruma düştük. E, ve düştüğümüz noktada işte dediğim gibi Atatürk'ü savunan üç tane teğmenin de e, görevden atılmasıyla sonuçlanan bir şey.
Peki.